Zoom komutunun alt komutları. Komut satırına zoom enter yazdığım zaman zoom'la alakalı alt komutlar meydana gelmektedir. All, çizim ekranındaki bütün alanları, çizim alanını bana göstermektedir. Daha önceden buralarda ufak bir nokta bile yapmış olursak yine çizim ekranını o noktayı dahi gösterecek şekilde ekranda konumlandırır. Zoom All komutu limit değerindeki koordinatın ekrana getirilmesini sağlar. Bir sonraki zoom alt komutumuz Center. Center, çizim ekranında belirtilen bir merkez nokta ve büyütme değeri verilerek çizim ekranını yakınlaştırır. Bir merkez noktası belirledim ve büyütme ekranını seçtikten sonra büyüttüğüm alan kadar ekranıma yaklaştığını görmekteyim. Bir diğer zoom alt komutu ise Dynamic. Çizim ekranını belirli bir uzaklığa getirerek istenen yerin kutu içine alınarak ekrana yakınlaştırılmasını sağlar. Komutu aktif yapıyorum ve ekranımıza bir kutucuk belirdi. Farenin sol tuşuna basarak bu kutucuğu küçültmemiz mümkün. Yine sol tuşuna basarak aynı yönde ileri geri hareket ettirerek kutucuğumuzu büyütebiliriz. Kutucuğumuzun işlemi yani büyüklüğü tamamsa tekrar sol klik tıkladıktan sonra X çarpı işaretini neyin üzerine getirirsek artık büyütmek istediğimiz alanı temsil edecektir. Bu sefer faremin sağ kliğine tıkladığım zaman kutumun içini kapsadığı alanlar ekrana gelecektir. Yani yakınlaşacaktır. Bir diğer zoom alt komutu ise Extend komutu. Extend komutunu faremizin tekerleğinin çift tıkıyla yapmak mümkündür. Ama faremizin tekerleğinin çalışmadığı durumlarda Navigation Bar'dan Extend komutunu seçebileceğimiz gibi yine komut satırından zoom yazarak da Extend komutunu aktif yapabiliriz. Extend'i tıkladığım zaman çizimin bütün noktaları ekranı kaplayacak şekilde Workspace alanıma hizalanacaktır. Bir diğer çizim alt komutu ise Scale. Scale komutumuz verilen ölçek değerine göre çizimi ekrana yakınlaştırır ya da uzaklaştırır. Burada dikkat etmemiz gereken çizimlerde X ve X P şekilleridir. X komutunu model yani Workspace alanında, X P komutlarını ise layout'larda kullanıyoruz. Hemen bir örnekle açıklayalım. Scale komutunu aktif yaptım.
beş x yazıp Enter'a bastığım zaman ekranıma çizimim beş x değeri kadar zoomlanmıştır. Layout sekmesine geldiğim zaman ise layout'ta herhangi bir değişiklik olmadığını görüyorum. Şimdi modellemeye tekrar dönelim. Bir diğer alt komutumuz ise Window. Ekranda belirleyeceğimiz herhangi bir pencere alanını ekranımıza yaklaştırmak için kullanırız. Sonuncu alt komutumuz ise Object. Object komutu seçtiğimiz herhangi bir nesnenin ekrana yakınlaşmasını sağlar. Komutumu seçtikten sonra sağ klik yapmam yeterli olacaktır.